Saygıdeğer arkadaşlarım, öyle görülüyor ki A B D emperyalist haydudu devşirdiği kuklası olan Tayyipgiller iktidarı ve onun yörüngesindeki M H P'nin kaset tutsağı Devlet Bahçeli avanesiyle Babun Türkiye ayağını hayata geçirecek. Ama bunu Irak'ta, Libya'da, Suriye'de olduğu gibi dış saldırıyla hayata geçiremeyeceğini biliyor. Türk halkının böyle bir saldırı karşısında nasıl yiğitçe direneceğini ve kendisini hezimete uğratacağını biliyor. Bu yüzden içerideki hainleri kullanıyor arkadaşlar. Onlar aracılığıyla adım adım, sindire sindire, kalleşçe, sinsice, namussuzca o planını hayata geçirmeye başladı. İşte Bahçeli'nin ve Tayyipgiller tayfasının, yani kaçak ve de haram saray tayfasının bu Abdullah Öcalan, P K K, P Y D, D E M, D A M, Y P G vesaire açılımı bütünüyle bu planın artık somutça ortaya konduğunun göstergesidir. Kanıtıdır arkadaşlar. Bunlar her ikisi de M H P olsun, Tayyipgiller olsun ve onun etrafındaki diğer saray avaneleri olsun, bütünüyle A B D tarafından, onun casus örgütleri tarafından devşirilmiş, hizmete alınmış hainlerden devleşik arkadaşlar. O sebeple bu işi adım adım bunlara uygulatacak. İmamoğlu'na ve çevresindeki çalışma arkadaşlarına ve yeni C H P'ye başlattığı Tayyipgillerin saldırı da işte bu planın bir parçası arkadaşlar. Ne diyordu bu yeni C H P'nin şefleri?
Bu iş mecliste görülsün, mecliste açık açık tartışılsın, konuşulsun diyordu. Ama Tayyipgiller aynen daha önce olduğu gibi, Oslo'da yaptıkları gibi, Dolmabahçe'de yaptıkları gibi bu işi gizli pazarlıklarla karara bağlayacaklar, sonuçlandıracaklar. Yavaş yavaş onu halka benimsetmeye çalışacaklar arkadaşlar. Zaten kendi aralarında itiraf ettiklerinden de anlaşıldığı gibi bir senedir bir çalışma içindelermiş arkadaşlar. Şimdi yeni C H P'nin tepesindeki bu Özgür Özel'ler, İmamoğulları ve diğer yöneticiler de aslında A B D tarafından oynatılmaktadır. Ama Amerikan emperyalist haydudu ne yaparsa yapsın C H P tabanındaki namuslu Mustafa Kemalci, Kuvayi Milliyeci unsurları tasfiye edememiştir, etkisizleştirememiştir arkadaşlar. O yüzden bu C H P yöneticileri Tayyipgiller ve onun bohçalısıyla birlikte saray avanesi kadar pervasızca bu işi yapamazlar. Onların tabanından bir tepki gelmez bu hainane işi yaparlarken. Ama yeni C H P bu işi tepesi yapmak ister ama tabandan tepki gelir. Tabandan gelen tepki buna izin vermez. İşte bu sebeple bu işi Tayyipgiller ve Bahçeli'yle uygulamak peşinde A B D emperyalist haydudu ve Avrupa Birliği emperyalist haydutları. Ayrıca Tayyipgiller bildiğimiz gibi on beş milyon civarındaki Suriyeli, Afgan, Pakistanlı, Iraklı, İranlı, Afrikalı mülteci denen işgalciyi de Türkiye'de tutuyorlar. Amaç yine bu planın bir parçası. Yani giderek Türkiye'de Türk'ü azınlığa düşürmek istiyorlar. Nüfusça da arkadaşlar. Bildiğimiz gibi Türk kadınların doğum oranı bir buçuk. Ama yabancıların, özellikle Suriyelilerin beş virgül üç arkadaşlar çocuk yapma oranı.
Yani giderek Türk'ü azınlığa düşürürüz. Böylece yeni Sevr demek olan B O B'u rahatça uygularız hesabındalar. İşte bu sebeple yeni C H P'nin en etkili lideri İmamoğlu'na doğrudan açık bir saldırı başlattılar arkadaşlar. Bunlar zaten kanun manun tanımaz Tayyipgiller. Yani Amerikan yapımı çıkar amaçlı mafyatik bir suç örgütü bu. Normal bir siyasi parti değil, kanunlarla çalışan bir parti değil. Yargıyı ele geçirdi, ordunun tepesini ele geçirdi, eğitimi ele geçirdi, ekonomiyi ele geçirdi. Türkiye'nin tüm kilit kurumlarını ele geçirdi arkadaşlar. Ve bugüne gelirsek İmamoğlu ve yakın çalışma arkadaşlarını tutuklayacaklar arkadaşlar. İstanbul Belediyesi'ne de kayyumlarını atayacaklar. İstanbul Belediyesi'nin paralarını da halka hizmet amacıyla kullanılması gereken paralarını da tıpkı Kadir Topbaş döneminde olduğu gibi, Tayyip döneminde olduğu gibi yandaşlarıyla birlikte yağmalamaya, iç etmeye başlayacaklar arkadaşlar. Biz bu kavgada tabii ki Tayyipgillere karşı yeni C H P'yi elden geldiğince desteklemek durumundayız arkadaşlar. Biraz önce anlattığım sebeplerden dolayı Tayyipgiller sıfır numara Amerikan kuklası, Amerikan uşağı arkadaşlar. Tepeden aşağıya. Tayyipgillerin aşağıdaki taraftarları da din afyonuyla, Muaviye Yezid dininin afyonuyla zehirlenmiş, narkozlanmış, beyin çürümesine uğratılmış insanlardan oluşmakta büyük çoğunluğuyla. Ama C H P tabanı öyle değil arkadaşlar. İşte bu sebepten biz Tayyipgillere karşı yeni C H P'yi desteklemek durumundayız. Yeni C H P'nin şeflerine bakarak değil, tabanına bakarak desteklemek durumundayız. İmamoğlu da mesela B O B'un uygulanmasından bir rahatsızlık duymaz.
Bildiğimiz gibi Suriye'de Colani alçağı, Amerika'nın, Siyonist İsrail'in ajanı, işbirlikçisi, vatan satıcı, haini H T Ş'siyle birlikte iktidara geldiğinde ne yaptı? Onu ilk kutlamak için Şam'a gitmek istedi. Ama Tayyip blokaj çekti değil mi? Onun gitmesini engelledi arkadaşlar. Yani yeni C H P'nin tepesi de Tayyipgillerden çok farklı değil ama az da olsa farkı var arkadaşlar. Tayyipgillerin bir orta çağcı din devleti kurma hedefleri var. Ama bu İmamoğlu'nun, Özgür Özel'lerin, Sorosçu Kemal'lerin ve benzerlerinin böyle bir hedefi yok arkadaşlar. İkincisi, C H P tabanı namuslu, içtenlikli, Mustafa Kemalci, Kuvayi Milliyeci insanlardan oluşmaktadır. Yani C H P'ye oy veren milyonlar bu anlayışa sahip oldukları için oy vermektedirler arkadaşlar. İşte biz bu sebeple Tayyipgillere karşı bu yeni C H P'yi tercih etmek, desteklemek durumundayız. Yani en kötüye karşı daha az kötüyü desteklemek durumundayız. En tehlikeli düşmana karşı daha az tehlikeli olanı desteklemek durumundayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tayyipgilleri A B D çok eğitti, çok donattı. İktidarda kalmanın bütün hilelerini, bütün yöntemlerini, bütün yollarını onlara öğretti arkadaşlar. O sebeple dikkat edersek Tayyipgiller devamlı saldırıda yirmi üç yıldan bu yana. Ama yeni C H P hep savunmada arkadaşlar. O yüzden hep kaybetti. Çünkü savunmayla zafer kazanılmaz. Nihai zaferi kazanmak için mutlaka taarruza geçmek gerekir. Hatta bugün bile yeni C H P'nin şefleri hala savunmada, saldırıda değil arkadaşlar.
Tayyip'in diplomatsızlığını ortaya koyabiliyorlar mı? Koyamıyorlar arkadaşlar. Koyamıyorlar. Bizim iki bin yirmi ikide yayınladığımız ve netçe Tayyipgiller hakkındaki bu kanunsuzluğu ortaya koyduğumuz tespiti bugün bile dile getirme cesaretini gösterebiliyorlar mı? Gösteremiyorlar arkadaşlar. Gösteremiyorlar. Bu sebeple Tayyipgiller karşısında hep yeniliyorlar, kendilerini yenilgiye mahkum ediyorlar arkadaşlar. Bu arada tabii Amerikancı Burjuva Kürt hareketinin, yani P K K'nin, P Y D'nin, DEM'in, Y P G'nin vesairenin nasıl Tayyipgillerle eklemlendiğini, nasıl Amerika ile beraber bunların sarmaş dolaş olduklarını, üçlü bir blok oluşturduklarını netçe görüyoruz. Bakın, Kürt illerinin bir tekinde bir eylem koyabiliyorlar mı? Yeni C H P'ye karşı yapılan bu kanunsuzluk karşısında hayır arkadaşlar. Bütünüyle blokaja aldılar Kürt halkını. Çünkü onların hesabı başka, tuttukları iş başka. Kendi aralarında anlaştılar onlar arkadaşlar. İşte bu sebeple Amerikancı Burjuva Kürt hareketi daha önce de defalarca söylediğimiz gibi bölgemizde ve ülkemizde olan her türlü ilerici, anti-emperyalist, devrimci, demokrat hareketin karşısındaki en büyük engellerden biri olarak varlığını ortaya koymuştur. Bugün de aynı hainane işi sürdürmektedir. Yarın da bu görevi yapacaktır arkadaşlar. Çünkü Amerika ile anlaşmaları bu yönde. Onların amacı Orta Doğu'da yeni bir Amerika'nın petrol bekçisi oluşturmak. İsrail'e kardeş, Müslüman bir yeni İsrail oluşturmak arkadaşlar. Böyle bir devlet oluşturmak. O yüzden bunlar A K P'giller kadar tehlikelidir arkadaşlar. Hem Türk halkı için hem Kürt halkı için.
Evet arkadaşlar, işte bu olayda bir kez daha bu gerçeklik somutça, netçe ortaya çıktı arkadaşlar. Evet, biz devrimci hattımızda kararlıca, yiğitçe, mertçe savaşmaya devam edeceğiz. altmış yediden beri sürdürdüğümüz mücadeleyi zafere ulaşıncaya kadar devam ettireceğiz. Önderimiz Hikmet Kıvılcımlı'nın, denizlerin, mahirlerin mücadelesini ve onlardan devraldığımız bayrağı demokratik halk iktidarımızı kuruncaya kadar taşıyacağız, dalgalandıracağız ellerimizde savaş alanlarında arkadaşlar. Ve eninde sonunda yine biz kazanacağız. Kalın sağlıcakla.